Esselamu aleyküm gençlik. Bugün yılların maçını yapacağız. Bacakları uzattım şöyle yatağa doğru. on numara pozisyon var şu anda. Tam maç oynamalık.
Çayınızı bisküvinizi alın yanınıza.
Aynen, çayınızı alın. Güzel bir maç olacak. Şimdi kankimiz bize istek atarsa.
Karışık bir takım kuruyoruz.
Bugün Beşiktaş Fenerbahçe maçı yapacağız. Bu arada bu kanalın ilk videosu. Ee, yorumlarda belirtirsiniz hangi videoları istiyorsanız, hangi oyun tarzı videoları istiyorsanız. Sıkıntı yok, hepsini oynamaya çalışırız. Kasma yapıyor ya.
Herkes de yapıyor.
Evet, Kadıköy'deyiz. Estante'yi görüyorsunuz.
Istanbul, a city of contrasts. Welcome to the Kadıköy district on the Asian side of the Bosphorus, the home of Fenerbahce.
Müthiş maça hazırız.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
Cenk Tosun görüntüye geldi. Aha bak, şimdi akşam. Saatler on dokuz çift sıfır.
And we're fully convinced this game will live up to its billing.
Gedson Saiz oynadı.
It's Fenerbahce up against Beşiktaş.
Well, they didn't play at their best last time out, so they'll need a better display today.
Gökhan Gönül. Quaresma.
In such a short campaign, you can't afford to lose two on the bounce.
Benimkisi biraz daha karma gençler.
Benimki de karma. La!
Well, good skill, and he's managed to beat his man.
Quaresma. Çok iyi pas.
Cenk Tosun!
Allah belanı ya, atamadı.
Terrific save.
Al al al. Ver pası.
Having won the ball back, they might be able to profit. Well, not very clever defending.
Abu Bakar.
Save, but still a chance.
Vur.
They're getting right on top of their opponents and winning it back.
Foul.
Kim Min-jae?
Oh, he's lost possession of the ball.
Abu Bakar.
Altay.
Fantastic goalkeeping to get across and deal
Abu Bakar
altı dakikada dört
with the danger.
olmuyor.
şut kurtardı.
Over it comes. Still not clear.
Valverde.
Gel buraya.
Well, nothing comes of it.
Gel buraya. Ya kontrata altın kuralı. Düşürebildiğini düşüreceksin.
Well, he's a tremendously gifted.
Oh, big moment here, Derek.
Hadi be.
Would be
Oğlum ayak yapma.
Fabricio.
straightforward for any keeper. Well, he's given it away inexplicably.
Lan.
And blocked for now.
Talisca. Abubakar. Yıkılmıyor. Çekiyor hoca.
Aboubakar. Well, it could be on for him here.
Bak sarı ver.
Altay.
Oh, a save of the highest order.
Bize ne veriyor? Şerefsiz hoca ya bu.
Well, he got his angles absolutely right.
Sikerim aşağı eline.
What a good save that is.
Veli Kavlak şey Veli Kavlak kimdi lan o?
Refereeing, waiting for a natural break before administering the caution.
O şey kimdi?
Well, they've won
Gökhan Gönül oğlum.
Ne Gökhan Gönül ya?
possession back. What can they do from here?
Şey arıyorum ben. Hakemin ismini.
Ali Palabıyık.
Ha, Alpay Bıyık var.
Nani.
Bu kim? Osayi Samuel.
Nani oğlum nani?
Janssen. Nani.
Ee,
Çok iyi. Allah.
Good pressure to win the ball back high up the pitch. Has a go!
Hmm.
Oh, excellent diving stop.
Fenerbahçe geliyor şu anda.
Now sending it in.
Vur.
Olsun.
Struggling to get it away.
Kim bu?
Not a time for cool head.
Allah. Oyna.
And nicely through.
Oyna oyna oyna. Hızlı oyna. Seri oyna. Oyna. Abubakar. Çat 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 çat. Geçme geçme. Görüyorsunuz. Hoş geldin Abubakar diyoruz.
Güzel.
Abubakar'a hoş geldin diyoruz. Herhalde bu videoyu yayınladığım zamanlarda Abubakar Beşiktaş'a geri gelecek herhalde.
Well, as you can see, the defending is really poor. He won't mind. It's a simple finish for him.
And the ball moving again.
Talisca'yı müdahale et. Çok iyi.
What sort of response will we see from them now?
Çok iyi.
And Cenk Tosun. And
Uy.
Altay.
himself at the ball.
Altay da iyi ya. Quaresma ortayı kesti.
Trying to deliver it accurately. And clearing it away.
Yemeyeceğim. Adam arkacı baba baba. Bak dur.
Quaresma.
Quaresma sokuluyor. El var.
The timing was perfect. It had to be.
Hadi.
Has a go.
Uy.
Just failing to hit the target.
Hadi lan oradan. Atamadık.
Good effort though.
Güzeldi, güzeldi. Sır.
Nani. And on the ball, Valbuena. Valbuena. This could be the equaliser.
Fabri.
But oh, what an important save. How about that?
Well, at least he hit the target, but he should really beat the keeper from there. They should be level now.
Bacağını kırdım adamı. Vur.
And Nani with it.
Onu ne satayım?
Well, when they go in, it looks spectacular.
Başka olurdu.
When they don't go in, you know the rest.
Bir elle sevgilim.
Yeah, it's a difficult bit of
<laughs>
Tamam.
skill, and on this occasion, he got it all wrong.
Jetson. Oynadı Talisca.
Anderson Talisca getting in there to take it away.
Faul ver.
Ya hiçbir şey yok. Kalk
No foul
Ver faulü.
şuradan ya.
play, says the referee.
Abi gerçekten Talisca ile Gedson keşke beraber oynasalar ya.
Gedson Fernandes. And Cenk Tosun has it. And Cenk Tosun.
Anderson Talisca.
Still a chance. The verdict is offside here.
Nasıl offside ya? Güzel başladık maça. Dakikalar otuz, bu evde yokuz.
Gökhan Gönül.
Janssen has it.
Şimdi
Still behind, but the pressure mounting.
Caner savunuyor tarafı.
Boş gibi gördüm ben mi öyle?
The cross goes in.
Güzel. İşte bu.
Ah!
Yunus hani. Hayat fani.
The equaliser.
Ah be.
Fani.
Well, here's the replay.
Kartal atıyorsun.
It all starts off with that cross into the box.
Hani.
Just begging for a teammate to get on the end of it. And then what a great finish as well.
Nereden uydurdun lan bunu?
Good connection with the ball, leaving the keeper
İşte.
Ha.
with little chance. It's a great goal.
So back underway following the equaliser.
Beraber oldu şimdi skor. Pas istedi, Cenk aldı topu.
Tosun Paşa.
And a chance to whip it in here. Caner Erkin. Superb defensive judgment to end the attack. To jump in front. Oh, could be.
Aynen kardeşim.
And opting for power over placement, but
<laughs> Aras bende. Aşkım.
Dedim Quaresma'nın Fener'e attığı gibi tavana atayım.
not the desired result.
Gökhan Töre'ydi oğlum o zaten.
Tamam, Gökhan Töre olduğunu biliyoruz yani. Biz de bilmiyoruz sanma.
Gökhan Gönül.
Bizi boş sanma. Aa ben demiş lan top.
Al işte.
Ben yukarı gitti sandım.
Ya ben de Gedson'la topu bekliyorum o taraf.
Well, he likes to run at them.
Gedson ye.
Hı.
Kafana kurban Saiz.
Will he play it in?
Allah belanı.
That's high-level goalkeeping.
Abi FIFA acilen bu yola çözüm bulmaları lazım ya.
Well, that's a fantastic save. He's such a good keeper.
So the corner played into the
Vur.
Josef de doğru.
box. Struggling to get it away. Well, it looked so threatening, but the danger averted.
Well, those stats tell you.
Offside.
And failed to keep himself onside, unfortunately.
Hadi lan. Ben oraya atmadım ki. Ama atsaymışım iyi olurmuş.
Well, he's lost the ball.
Bak. Bak bu foul nasıl foul değil ya.
Defensive resilience to shut them down. Can they do something positive on the counter-attack?
Valbuena attı sola. Oradan Jansen.
Opportunity it is. And the keeper has denied him.
Uy. Helal lan.
Well, I've got to say, Derek, he was always in
Oğlum Fabri ya.
Çok pozisyon, çok pozisyon kaçtı.
control of that situation.
Çok iyi tuttu. Vur.
Brilliant stuff.
Oh, a clinical counter-attack and so
Çok pozisyon kaçtı ya. Değil mi?
Beni ilgilendirmez hacı.
close to a goal.
Well, that's exactly what they're looking to do.
Atacaksın.
Salak senin daha çok kaçtı.
Force the turnover and then break at pace. So close to a very good goal.
He continues his run.
Şuradan bir denesek.
Aboubakar, and he couldn't quite get himself back onside, Stuart.
Abi bu Aboubakar forvet morvet değil ya.
Well, as a player, you need to be able to change your mind. He wasn't able to, and that's a poor pass.
Josef'e bak lan. <laughs>
It's a weighted pass.
Valbuena aldı topu. Arkada.
Well, he gave it real leather, but miles
Oğlum Dokundu ya.
Lan şey maçı var ya.
Gol keser. Ne?
Dur. Heh. Ee, hangi maçtı o?
So two minutes to be added on at the end.
Ümraniye Spor maçı bize. Gidiyor Kartal Kaya topa vuruyor.
Cenk Tosun.
Kartal Yılmaz oğlum.
Uy pasa bak.
Oh, perfectly timed pass.
Affetme.
And what a magical save it was.
Penaltı olsaydı keşke ya. Niye bırakmadıysan.
Top geri geliyor değil mi havadan dolayı?
Ha ha. Vur lan Talisca.
Delivering it. Just wanted to get it out of there.
Vur kafayı.
Ya hocam.
Çok iyi, çok iyi.
So the whistle then. We're at the halfway stage in this
İki
Böyle var ki.
match.
tarafta güzel oynuyor. Bu kim? Nani mi?
This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart.
Yani kim olacak oğlum başka? Kime benziyor? Quaresma'ya mi benziyor?
Well, he stepped forward for his team with the equaliser.
iki bin sekiz Ronaldo.
It could prove to be the key turning point in this contest, as they haven't been at their...
<laughs> İlerle. Yani otuz bir yapmış. Oyna.
As anticipated, plenty of talking points so far. And now the second half is underway. Valbuena. And moving the ball nicely. Well, it came to nothing in the end. Well, let's see what they have in store for them on the break.
Aboubakar koşu gösterdi.
Well, not to be in terms of the counter-attack.
Yetişemedi gene. Ne olacak? Klasik Aboubakar. Ayağına bekliyor top.
Janssen. Good visualization and execution. And how well the keeper did.
Bak üç kişi orada.
Well, that's just exceptional. He reacted so quickly there.
Adam hala topu vuruyor biliyor yani orada.
Well, just listen to these fans. They're urging their team to score here and
Vur kafayı.
Hayır.
take the lead.
And touched onto the frame of the goal.
Abla şimdi.
And still an opportunity. Well, a struggle to get it away properly. Oh, what's he gone and done?
Abi. Baskı yiyoruz.
Bak.
Gökhan Töre.
This might be the perfect counter-attacking opportunity. And they'll regard that as a very disappointing end to the move. Nani. Now, do they mean business on this occasion? And here's the chance. Max Kruse. Blocking it.
Vur. Oğlum kimse yok mu orada?
Nereye vuruyor ya? Nereye?
Good bit of pressing.
Ya beyler. Vuş topu ileri.
Difficult to stop him.
Vuş topu.
And the danger cleared.
Aboubakar indir. Aboubakar nereye indiriyor mal?
Excellent defending.
Sakin ol, bende kal. Şimdi kim bu?
Oğlum Quaresma'yla enstantane yapsana oğlum.
Quaresma.
Ha?
Ya oğlum sakin ya. Talisca kaçtı.
Well, no problems defensively.
Uy!
Altay!
Fantastic diving save.
Abubakar'dan beklediğim şutlar bunlar.
Hocam değişiklik.
Eee. Ya niye oyunu soğutuyorsun ya? Biz kimi alalım? Enkudu var. Ya ben çok oynatmak istemiyorum ya. Bu takım iyi böyle. Çok oynadım mı bozuluyor hepsi.
Ben Arda Güler, Soldado, Alper Potuk.
Oo! Arda Güler'i almış.
Ne?
They will now make use of their substitutes bench. Who can he pick out?
Quaresma kesti.
Any goalkeeper would accept corner kick deliveries like that every day.
Altı için çok kolay top.
Hadi be.
And so thirty minutes left for play in this one. And Cenk Tosun.
Hadi sen.
Well, just went a bit too early.
Abi ya.
Offside. Gökhan Gönül.
Daha Gökhan.
This looks promising.
Lan benim de adamım Gökhan.
Has a go. And
Uy.
Arkadaş bu kaleciler ne yapıyor bugün ya?
still danger here.
Aa senden çıktı.
Well, a chance here perhaps to invigorate their aerial
Ya yürü gitsin.
Lan senden çıktı.
targets.
Ya oğlum çıktıktan sonra bana çarp.
Not fantastic defending.
Öyle bir çıkma yok ki.
Let's see if it helps the opposition.
Uy oğlum kaleciye bak sen ya.
Oh, the keeper made it look routine. It was anything but.
Gökhan iyi ya.
Kalecilerin maçı oldu ya bu maç.
So the corner played into the box.
Aman aman aman.
And under pressure, not on the target.
Out. Oyna. Quaresma aldı gidiyor.
Quaresma.
Bak çekiştiriyor bak.
Was a foul, but good use of
Çekiyor hocam yani.
Topa topa
advantage by the
Ne
ya.
referee.
topa. Çeke çeke bir hal oldun yani.
Well, he's gone back and awarded the free kick because there really wasn't much of a tangible advantage.
Ananı.
Read it magnificently and intercepted. Soldado. Oh, showing excellent vision.
Valbuena.
Oh, surely.
Öyle lan.
The keeper more than equal to the task. Now, counter-attacking possibilities here.
Hadi.
Chances on.
Oy işte bu işte bu, atamayan atarlar. Gel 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 gel.
Hocam Vegas.
Pa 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 pa. Cenk Tosun. Ver arkadan Tosun Paşa'mı.
Well, let's
Kadıköy'de sessizlik.
Saturday football at its very best, and make no doubt about it.
Quaresma müthiş çıkarttı.
The power and nothing the keeper can do about that.
Çok iyi bir goldü.
What a big moment in the dying embers.
Lan Quaresma çalım attı mı?
Will it prove decisive here?
Gel buraya.
Very quick thinking there. twenty minutes remaining now.
Hadi lan al onu. Uy!
Ya siktir git şuradan Altay.
Allah'ım bu gole bak gole. Gole bak. Kadıköy'de Gökhan Töre Show. Uy, sen gole bak. İşte oğlum. Damarlarındaki neydi asil kan? Yanında bulunsun.
Ne oldu Altay?
Baba işte Volkan'ın olmadığı için sıkıntı burada.
He hits it so well, though. Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time. It's a great strike.
So they get the ball moving again. three one the scoreline here. What's going to happen next? Soldado. Valbuena. Well, possibilities in the centre. Tremendous challenge.
<laughs> Ne yaptı lan öyle?
Now what can they do from here?
Anlıyoruz hocam seni.
It is to be a throw-in.
Çok iyi.
Well, the final whistle approaching, and this has certainly been an away day to remember.
Gökhan Gönül'e bak, profesyonel ama.
Stuart, your assessment.
Well, they've controlled most of the game, haven't they?
Quaresma alırsın lan sen onu.
Their one and two touch passing has been sharp, the movement's been bright, and they've scored some good goals.
Vur kafayı.
They just need to keep their concentration through to the final whistle.
Faul yaptı.
A fine block.
Hah. Aboubakar al onu.
This might be ideal for the counter. Good vision.
Gördük Gökhan'ı sağda.
Can he get onto this?
Hop. Çekti Gökhan. Gökhan Gönül.
He must finish!
Nasıl kaçar ya?
Well, it was a superb counter-attack, but no goal.
Abi böyle gol kaçar mı ya?
Yeah, really good play. Won the ball back well and then countered with great speed. That deserved a goal.
The referee's letting it go as they keep the ball. A good and fair challenge.
Beyler aman defansı boş bırakmayın.
Well, he's lost it. Not a fantastic piece of defending, was it?
Cerrahi müdahale.
Pull one back here. He's foiled them on his own.
Abo sarı kart yedi.
Well, he's gone back and shown him a yellow card, Stuart.
Dakikalar seksen iki.
Well, that was a poor challenge. The referee wasn't going to forget that, was he?
Upuzun bir vuruş kullandık. Ya bak Quaresma işte nereye gidiyorsun abi? Gitmesene, nereye gidiyorsun? Offside.
Valbuena. And he's in.
Offside, offside.
So disappointing for them. This is slithering away.
Üzüldü.
Well, the clock's ticking faster than they would like. I think that had to go in, Derek.
Tutuyor hoca.
Really good interception. It's a neat move. Now this could
Ay.
And it's in! They've opened an advantage, and this is not over.
Abi Arda Güler'i aldı.
Not yet, anyway.
Çocuk gol atıyor.
We're underway again and being treated to plenty of goals. three two at the moment.
Anderson Talisca.
Ya Quaresma abi.
Intercepting it intelligently.
Koşu yapıyorsun.
And the counter-attack is on. Options available. A foul, but
Faul mol yok.
Faul.
advantage played.
Faul dedi adam.
Markovic. Can he put it away?
Öyle lan Fabri.
Oh, terrific save.
Well, that's surely it. That was possibly their last chance.
Fabri maçımı çıkartıyor.
What a great save that was.
A corner kick, and who knows, this might represent their last chance to grab an equaliser. That's an effective cross aimed at the
Ya abi onu
Uf çok iyi.
back post.
nasıl karı gibi şut çekiyorsun ya?
And a good take under duress there.
Fabri vur. Altay'a bak, çıldırdı.
Well, do they have a goal in their future? They're giving it a go. And the cross is very much on. Soldado. This could level it.
Uy, çok iyi çok iyi.
Ya.
Well, fantastic reflex action from the goalkeeper.
Fabri oğlum, Fabri. Fabri maçımı çıkartıyor.
Favouring the short one.
Lan hoca dörde gidiyorduk ya.
And the referee blows for full time.
Ve müthiş maç bitiyor.
What a performance.
Kazanan Beşiktaş Kadıköy'de.
More importantly,
The fact is, he was concentrating.
Beşiktaş'ta. Evet. Genel olarak oyunumuz böyleydi. Helal abi. Bu videoluk bu kadar. Bu kanalın ilk videosu. Daha fazla böyle oyun tarzı oyun olur.
well, nothing comes of it.
Dışarıda video olur. Yorumlarda belirtin yeter.
And he's through here.
Bir maruzatımız varsa kusurumuza bakmayın. Yorumlarınızda bize destek olmayı unutmayın.
It must go in, surely.
Şimdilik bu kadar.
And he finds the net.
Kendinize iyi bakın.
He could hardly miss.
Sağlıcakla bakın. Abubakar'ın gözüyle kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.